Merhaba arkadaşlar, Farsça Hikayeler derslerimize hoş geldiniz. Bugün dördüncü dersimizi beraber işleyeceğiz. Evet, bugünkü hikayemizin adı Karhay Ruzane Sasan. Sasan'ın günlük işleri. Evet, dilerseniz metnimize hemen başlayalım.
ساسان 14 سال دارد.
Evet, Sasan, bu hikayedeki kahramanımızın adı Sasan arkadaşlar. Sasan çardeh, 14 arkadaşlar. 14 sal yani yaş, daret. Sasan 14 yaşındadır diye çevirebiliriz. Evet.
او به مدرسه راهنمایی می رود.
Evet. U, B, B gördüğümüz zaman hemen nereye sorusunu sorabiliriz arkadaşlar. B nereye? Medrese yani okul. Hangi okula? Rahnemayı. Rahnemayı arkadaşlar ortaokul demek. Medrese-i rahnemayı ortaokula diyoruz. Mirevet. O ortaokula gidiyor. Mirevet. Reften mirevet. Üçüncü tekil şahıs. Evet. Şimdiki zaman olduğu için mirevet diye söyleniyor.
او دانش آموز سال سوم است.
Evet. Bu danişamuz. Danişamuz arkadaşlar öğrenci demek. Tabii öğrenci genelde İranlılar üniversiteye kadar yani ilkokul, ortaokul, lise öğrencilere danışamuz diyorlar. Üniversite öğrencilerine ise danışçı diyorlar arkadaşlar. Böyle bir arada bir fark var. Evet, danışamuzi Sale Sevom yani 3. yılın öğrencisidir. 3. yıl ne demek? Yani 3. sınıf öğrencisidir. O 3. sınıf öğrencisidir. Evet, devam edelim.
ساسان هر روز صبح ساعت 7 به مدرسه می رود.
Evet, Sasan ne zaman? Her ruz, her ruz, her ruz, her gün. Sup, sabah, her gün sabah, saat, saat, saat heft. Saat 7'de yani arkadaşlar. Saat 7'de. Bu heft, hefte, hafta, Türkçe'de kullandığımız hafta sözcüğü var arkadaşlar. O aslında Farsçadan geliyor. Yani 7, 7 gün. Oradan geliyor arkadaşlar. Buradaki heft 7 anlamında. Evet. Sasan her gün sabah saat 7'de nereye gidiyor? B medrese bir evet. Okula gidiyor. Bir evet. Gidiyor.
او با تاکسی به مدرسه می‌رود.
Evet. O ba ile nasıl gidiyor? Ba taksi. Taksi ile be medrese okula mirevet gidiyor. O taksiyle okula gidiyor.
کلاس او ساعت 7:30 شروع می‌شود.
Evet. Onun sınıfı kelas. Kelas arkadaşlar hani classroom vardır ya İngilizceden geçen. Sanırım bu da İngilizceden geçmiş herhalde. Kelası yani onun sınıfı saati heft to nim. Heft biraz önce söyledik 7. Heft to nim. Nim yarım demek arkadaşlar. Yani 7:30 yani 7.30. Onun sınıfı 7.30'da şuru mişevet. Şuru şodan arkadaşlar. Şuru başlamak. Şuru şodan. Bu bileşik fiil arkadaşlar. Şuru mişevet. Onun sınıfı ya da onun dersi diyelim. Onun okulu 7.30'da saat 7.30'da başlıyor. Evet, devam edelim.
ساسان درس‌های زیادی دارد.
Evet, Sasan ders, dersha, dersler, dershayı tamlama olmuş. Dershayı ziyadi. Çok derslere neymiş? Daret. Yani çok dersleri var. Çok derslere sahiptir. Otomatik öyle oluyor. Biz normal düzgün Türkçe ile çevirirsek Sasan'ın birçok dersi var diyebiliriz.
مانند تاریخ، جغرافیا، ریاضی، علوم و تعلیمات دینی.
Evet, çünkü burada çok dersi var dedi arkadaşlar. Burada o dersleri tarif etmiş. Manende yani gibi. Ne gibi dersleri var? Manende tarih, coğrafya, bildiğimiz coğrafya, riyazi, matematik, bulmacalarda çıkar arkadaşlar bu çok. Bu da tabii yine Arapça bildiğim kadarıyla. Ulum yani bilim ve talimatı dini, dini bilgiler diye söyleyebiliriz. Talimatı dini. Evet, gördüğü dersler bunlar. Ortaokul 3. sınıf öğrencisinin gördüğü dersler bunlar arkadaşlar.
او در زنگ تفریح به حیاط مدرسه می‌رود و با دوستانش بازی می‌کند.
Evet. U, o, der, ne zaman, nerede yani pardon. Der, zengi, tefrih. Zeng arkadaşlar zil, tefrih, teneffüs yani dinlenme.
Tefrih, ferah, tefrih, ferahlama diye de. Bunu yine Arapçadan geçen sözcükler arkadaşlar. Yani teneffüs zilinde ne yapıyormuş? B hayatı medresi. Hayat bahçe, hayatı medresi. Yani okulun bahçesine mirevet gidiyor ve ba yani ba ile dostaneş dostlarıyla bazı mikonet, bazı kerden yani oynamak, bazı mikonet bu da bileşik fiil arkadaşlar. Oynuyor. O teneffüs saatinde okul bahçesine gidiyor ve dostlarıyla oynuyor. Evet.
ساسان ساعت 1 بعد از ظهر به خانه برمی‌گردد.
Evet. Sasan saat yek yani saat 1'de, saat 1 ne zaman oluyormuş? Bedes sonra zor. Bedes zor. Yani öğleden sonra saat 1'de behane eve bermigerdet. Yani bergeçten normal fiil hali bermigerdet dönüyor. Yani öğleden sonra saat 1'de behane eve dönüyor. Evet.
او با مادر و خواهران خود نهار می‌خورد.
Evet. O, ba ile kiminle? Mader, anne ve haher, haher kız kardeş, haheran kız kardeşler, hod, haherane hod yani kendi anne ve kız kardeşleri ile nahar öğlen yemeği mihoret yiyor. Evet. O anne ve kız kardeşleriyle birlikte öğlen yemeğini yiyor. Evet.
بعد از نهار کمی استراحت می‌کند.
Evet arkadaşlar bedez bunu hep birlikte oluyor arkadaşlar. Bedez, peses sonra demek arkadaşlar. Bu şekilde geliyor. Pesez nahar. Öğlen yemeğinden sonra kemi biraz istirahat mikonet. Yani öğle yemeğinden sonra biraz istirahat ediyor. Evet. Tabi burada arkadaşlar şimdiki zaman şekli de çevirebilirsiniz. Geniş zaman olarak da çevirebilirsiniz. Farsça'da genelde bu birdir arkadaşlar. Yani metnin genel anlamına göre şimdiki zaman veya geniş zamanı kullanabiliriz. İkisi de aynı şekilde çekiliyor.
سپس تکلیف‌های روز بعد را انجام می‌دهد.
Evet, spes yani daha sonra spes tekalif pardon teklif haye teklif arkadaşlar Türkçe'de <laughs> teklif var. Farsça'da teklif ödev anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi bazı sözcükler var hem Türkçe'de hem Farsça'da kullanılıyor arkadaşlar. İsterseniz antiparantez olarak söyleyelim bunu. Aslında Arapçadan geçmiştir bu sözcüklerin çoğu. Ama biraz farklı anlamlara geliyor. İşte teklif de bunlardan biri. Türkçe'de teklif öneri anlamına geliyor biliyorsunuz. Farsça'da ise ev ödevi anlamına geliyor. Bir başka sözcük misafir. Misafir Türkçe'de biliyorsunuz misafir, konuk anlamına geliyor. Farsça'da yolcu anlamına geliyor. Bir sözcük daha var. Telaş. Mesela telaş Türkçe'de de kullanıyoruz. Farsça'da da var. Telaş Türkçe'de böyle telaşlanmak, böyle endişelenmek, böyle endişeli bir anlamı var telaş sözcüğünün. Farsça'da ise çabalamak anlamına geliyor. Yani çaba göstermek, çalışmak, gayret etmek anlamına geliyor. Böyle bazı ortak sözcükler var ama biraz farklı anlamlara sahipler arkadaşlar. Böyle antiparantez olarak size bilgi vermek istedim. Evet, devam edelim.
ساسان معمولاً ساعت 4 بعد از ظهر به نانوایی پدرش می‌رود تا به
Pardon arkadaşlar, ben burada teklife girdik, ödevlere girdik, cümlenin tamamını tercüme etmedik. Dilerseniz burayı baştan tercüme edelim. Sipes daha sonra teklif haye, teklif ödev, teklifa ödevler, ödevleri burada tamlama olmuş. Teklif haye ruze bed. Ruz gün, bed sonra, sonraki günün ödevlerini burada belirtmek var arkadaşlar. Ra. Şimdi arkadaşlar bu ra, b, işte ez, bu ekler Farsça'da ismin i, e, d, dan ekleri biliyorsunuz. Bunlardan sadece ra genelde kelimelerin sonuna geliyor. Diğer ekler ise kelimenin başına geliyor. Eğer biraz gramer bilginiz varsa zaten bunu biliyorsunuzdur. Evet, ertesi günün ödevlerini encam midehet, encam daden yani yerine getirmek, yapmak anlamına geliyor arkadaşlar. Ertesi gün ödevlerini yapıyor. Evet, daha sonra değil mi? Evet, sonra neydi? Sasan mamulen, mamulen genellikle saat çare bed Saat çare bed yani saat 4'te, ne zamanki 4 bu? Bede zor. Zor neydi arkadaşlar? Yukarıda geçmişti. Öğlen demek. Ez, bedez sonra zor. Öğleden sonra nereye gidiyormuş? Nanvayı, nanvayı arkadaşlar nan belki biliyorsunuzdur. Ekmektir. Nanvayı ise fırın demek arkadaşlar. Nanvayı pedereş yani babasının fırınına mirevet gidiyor. Ne için gidiyor peki? Burada ta var. Burada ta'yı gördüğünüz zaman ne için hemen öyle bir soru soruyorsun. Bunun cevabını devamında görüyoruz zaten. Tabi bu ta'nın iki anlamı var. Diğer anlamı buradaki için anlamını kullanmış. Bir de e kadar anlamı var. Burada için anlamı mevcut. Evet, ta b u kome konet. Yani babasının fırınına gidiyor. Niçin gidiyor? B u ona kome konet. Komek karden yardım etmek. Ona yardım etmek için babasının fırınına gidiyor. Evet, değil mi? Ne zaman peki? Öğleden sonra 4'te. Evet. Devam edelim.
او کمک کند. ساسان و پدرش ساعت 8:30 شب به خانه برمی‌گردند.
Evet. Sasanu pedereş. Evet, Sasan ve peder, pedereş. Buradaki eş arkadaşlar üçüncü tekil şahıs, yani onun babası. Sasan ve pederi o demiyorlar da İranlılar pedereş diye bu şekilde genelde kullanıyorlar. Saat heştu nime şeb, heşt 8, heştu nim 8.30. Nim biliyorsunuz yarım anlamına geliyor. Saate buçuk diye biz söylüyoruz. Heştu nime şeb yani akşamın 8.30'unda behane eve ber migerdent. Ber geçten diye arkadaşlar hatırlıyorsunuz bunu. Ber migerdent dönüyorlar. Evet. Yani akşamın 8.30'unda Sasan ve babası eve dönüyorlar.
ساسان بعد از شام تلویزیون تماشا می‌کند و
Evet. Sasan bedez. Bedez neydi arkadaşlar? Sonraydı. Bir şeyden sonra sonrasında kelime gelmesi lazım. Bedez şam. Şam ne demek arkadaşlar? Akşam yemeği. Evet. Akşam yemeğinden sonra ne yapıyormuş? Televizyon. Televizyon, temaşa, temaşa, izlemek, temaşa mikonet. Temaşa kerden yine bileşik fiil temaşa mikonet. Yani akşam Ne yapıyor? Sasan, pardon, akşam yemeğinden sonra televizyon izliyor. Devamı var. Ve var burada.
بقیه تکلیف‌های مدرسه را انجام می‌دهد.
Evet, ödevleri bitmemiş. Bakiyeyi tekalif, pardon, teklif hayı medresi. Bakiye arkadaşlar bakiye. Bakiye. Yani kalan, geriye kalanlar demek. Bakiyeyi teklif. Yani teklif neydi? Ödevdi. Teklif ha ödevler, ödevlerin geri kalanı değil mi? Neyin, hangi ödevler bunlar peki? Medresi. Okulun değil mi? Yani okul ödevlerinin geri kalanını, evet, okul ödevlerinin geri kalanını encam midehet yapıyor. Yani ne yapmış? Daha sonra ve okul ödevlerinin geri kalanını yapıyor. Evet, yapar.
او همیشه قبل از ساعت 11 مسواک می‌زند و می‌خوابد.
Evet. Bu hemişe, o her zaman, daima. Kabl, evet, hep sonrayı kullandık. Burada öncesi var. Kablez, önce, neden önce? Saati yazdehi, pardon, saat yanzdeh. Yanzdeh nedir arkadaşlar? 11. Saat 11'den önce, değil mi? Burada çünkü kabl var, kablez var. Önce misvak, fırça arkadaşlar, diş fırçası, mizenet. Yani ne demek? Dişlerini fırçalıyor. Evet. Ve mihabet. Ve habiden ve uyuyor. Mihabet. Evet, burada ister son cümle bir daha tercüme edelim. O her zaman daima saat 11'den önce dişlerini fırçalar ve uyur. Evet, tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Şimdiki zaman veya geniş zaman şeklinde çevrilebilir. Buradaki cümle genel anlamda geniş zaman olarak çevrilirse tabii ki daha hoş bir anlam veriyor arkadaşlar. Evet, metnimizin çevirisi burada biri bitti arkadaşlar. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Evet, eleştirileriniz, yani yanlışlarımız, kusurlarımız olabilir. Tabii ki dersin heyecanıyla bazen sürçülisan edebiliriz. Tekrar şimdiden affola diyoruz. Evet, bir diğer derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.